İkas Eyüpspor, Trendyol Süper Lig'in üçüncü haftasında evinde Corendon Alanyaspor'u ağırladı. Mücadele iki ila bir Eyüpspor'un üstünlüğü ile sona erdi. Maçtan dakikalar birinci dakikada İkas Eyüpspor öne geçti. Yalçın Kaya'nın soldan ortasında Seşlar, Meşin yuvarlağı altı pas çizgisi önünde kafayla ağlara gönderdi, bir ila sıfır. on üçüncü dakikada Maestro'nun pasında topla buluşan Iwang'ın ceza sahası sol çaprazından vuruşunda Meşin yuvarlak, az farkla direğin yanından out'a gitti. yirmi ikinci dakikada Kelly Green'in kafayla pasında topla buluşan Thiam, Meşin yuvarlağı orta sahadan ceza alanına kadar getirdi. Senegalli oyuncunun sağ çaprazdan şutunda kaleci Ertuğrul Taşkıran, iki hamlede topu kontrol etti. İkas Eyüpspor, karşılaşmanın ilk yarısını bir ila sıfır önde tamamladı. altmış yedinci dakikada Alanyaspor, penaltıdan beraberliği yakaladı. Sporar'ın şutunda Meşin yuvarlak, Clero'ya çarptı. Mücadelenin hakemi Arda Kardeşler ise pozisyon sonunda Eyüpspor lehine serbest vuruş kararı verdi. V A R uyarısıyla pozisyonu izleyen Arda Kardeşler, serbest vuruş kararının öncesinde Meşin yuvarlağın Clero'nun eline çarptığını belirterek Alanyaspor lehine penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Hadergjonaj, Meşin yuvarlağı ağlarla buluşturdu. bir Ocak altmış sekiz dakikada Eyüpspor yeniden öne geçti. Ampem'in pasında ceza yayı önünde topla buluşan Thiam, Meşin yuvarlağı bekletmeden Kelly Gri'ye aktardı. Bu oyuncunun topuk pasında ceza sahası sağ çaprazında topla buluşan Ampem, bekletmeden yaptığı vuruşla kalecinin sağından Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, iki ila bir. seksen dördüncü dakikada Kerem Demirbay'ın pasında topla buluşan Draguş'un ceza sahası sol çaprazından vuruşunda Meşin yuvarlak, az farkla direkt dibinden out'a gitti. Aynı dakikada Lima'nın uzun pasında savunma arkasına sarkan Sporar'ın ceza sahası sağ çaprazından şutunda Meşin yuvarlak, direğe çarpıp out'a çıktı. İkas Eyüpspor, karşılaşmayı iki bir kazandı. Stat, Recep Tayyip Erdoğan hakemler, Arda Kardeşler, Abdullah Bora Özkara, Bahtiyar birinci İkas Eyüpspor, Felipe, Robin Yalçın, Claro, Mücakik, Kalegari, Kerem Demirbay, D K. seksen sekiz Taşkın İlter, Yalçın Kayan, D K. elli dokuz Melih Kabasakal, Serdar Gürler, D K. elli dokuz Ampem, Seşlar, D K. yetmiş üç Emre Akbaba, Draguş, D K. seksen dokuz Umut Bozok, Thiam Corendon Alanyaspor, Ertuğrul Taşkıran, Lima, Aliti, D K.
altmış yedi Viyana, Ümit Akdağ, Hadergjonaj, Meykauta, D K. seksen üç İzzet Çelik, Maestro, Yusuf Özdemir, D K. seksen iki Oğundu, Güven Yalçın, D K. altmış sekiz İbrahim Kaya, Ivank, D K. seksen iki Janvier, Sporar Goller, D K. bir Seşlar, D K. altmış sekiz Ampem, İkas Eyüpspor, D K. altmış yedi Hadergjonaj, penaltıdan, Corendon Alanyaspor, sarı kartlar, D K. yirmi Lima, D K. yirmi beş Aliti, Corendon Alanyaspor, D K. yirmi iki Kalegari, D K. yetmiş iki Ampem, D K. doksan artı dört Selçuk Şahin, Teknik Direktör, D K. doksan artı sekiz Umut Bozok, İkas Eyüpspor.